Evet, herkese yeniden Hamburg'dan merhaba dostlar. Şu anda Safiye abla var yanımda. yirmi sekiz yıldır Hamburg'da yaşıyor. Kanalımızın da uzun zamandır takipçilerinden biri. Hoş geldin Safiye abla.
Merhabalar, hoş bulduk.
Tabii Safiye ablanın bu videoda olmasının özel bir sebebi var. Çünkü şu anda Hamburg eyaletinin sınırlarından Schleswig Holstein, yani başka bir eyaletin sınırlarına geçeceğiz. O da buraya yakın bir yerde oturuyor ve bize bu gezimize eşlik edecek, refakat edecek. Birlikte yürüyerek iki eyalet arasında geçeceğiz aslında. Bu arada tabii bu aslında Türkiye'de çok anlaşılabilen bir şey değil. Çünkü Türkiye'de eyalet sistemi yok. Bölgelerle çok rahat geçiş yapabildiğiniz yerler ama Almanya'da eyaletlerin kendine göre sınırları ve kuralları var. Yasalar bile farklı oluyor aslında.
Aynen öyle. Yani size en basit bir örneği verelim. Okullarla ilgili. Bizim yaz tatilimizde mesela Schleswig-Holstein'ın yaz tatilleri bazen birbirine denk gelir ama genelde denk gelmiyor. Niye denk gelmiyor? Çünkü iki farklı eyalet. Yani eyaletler kendi içinde kendine ait yasaları var. Mesela en basitinden kız kardeşimle ben birbirimize çok yakın oturuyoruz ama o Schleswig-Holstein sınırları içinde, ben Hamburg sınırları içinde olduğumdan dolayı bazen birlikte bir şeyler planlayamıyoruz. Çünkü tatillerimiz tamamıyla farklı. Bu sanırım sizin için anlamanız açısından iyi bir örnek olabilir diye düşünüyorum.
Bence çok iyi bir noktaya değindin. Mesela şöyle düşünebiliriz. Türkiye'ye her yıl gurbetçiler ya da işte Almanya'dan turistler geliyor değil mi? Aslında o turistler mesela hepsi bir anda ülkeyi bırakıp hadi tatile gidiyoruz olmuyor.
Evet.
Her eyaletin kendine göre farklı bir programı, takvimi var. Birbirleriyle entegre şekilde yapıyorlar bunu genellikle. Aslında sizin gördüğünüz turistler muhtemelen tek bir eyaletten ya da bir iki eyaletten sadece gelmiş oluyor o dönem için.
Tabii tabii, aynen öyle. Zaten onu da zannediyorum bilinçli yapıyorlar. Birden ülke boşalmıyor. Birden bir aşırı bir trafik yoğunluğu olmuyor.
Üretim durmasın, işler durmasın diye belki de.
Aynen, birden e, üretim durmuyor ya da hizmet sektörü birden durmuyor.
Hizmet sektörü ya da
Almanya'da aslında çok fazla üretim yok. Genelde hizmet sektörü var da. Ama yani her şey çok planlı yapılmış. Tabii bunlar bütün Almanya için geçerli olan şeyler. Ama bugün zannediyorum bizim konumuz daha çok böyle bu iki birbirine yakın, birbirine iç içe girmiş ama buna rağmen farklılıkları olan iki farklı eyaletten bahsediyoruz ki en basitinden diyelim ki orada ilkokulu bitirmiş, liseye gitmek isteyen bir genç eskiden gelip de Hamburg'da okumasını istemiyorlardı.
sınırın dibinde yaşasa daha iyi.
Sınırın, sınırın dibinde yaşasa dahi eskiden istemiyorlardı. Bu sorun birkaç yıldır çözüldü. Artık şimdi onların çocukları da gelip Hamburg'da okuyabiliyor. Ya da bizim Hamburg'un çocukları gidip karşı komşuda okuyabiliyor, öyle diyelim. Bunun da gerekçesi neydi? Çünkü her eyaletin kendi bir para kasası var. O eyalet ya da Hamburg eyaleti diyor ki bu para kasası benim eyaletimdeki işçilerin vermiş olduğu vergilerle dolan bir kasa.
Vergilerden.
O zaman bu vergilerden buradaki çocuklar faydalanması lazım.
Ama bu kaldırıldı dediğim gibi birkaç yıldır ve de bence de güzel oldu da.
Bir de aslında bunu birazcık şeyle de açıklayabiliriz. Günümüzün en önemli konuşulan konularından biri olan pandemi. Şimdi pandemide şöyle bir farklılık vardı. Ben bunu yine bir iki videomda aslında ufak şekilde anlattım ama şu anda daha da seninle birlikte toparlayabiliriz bu mevzuyu.
Evet.
Hamburg mesela vaka sayısının yüksek olması sebebiyle aynı zamanda Hamburg Almanya'nın ikinci büyük şehri ve kalabalık bir şehir.
Evet.
Dolayısıyla biraz burada vakalar yüksek olabiliyor. E şimdi böyle bir durumda buradaki yasalar daha katı iken Schleswig-Holstein ise birazcık daha yasaların esnek olduğu bir eyaleti. Çünkü vaka sayıları hep düşük oldu çoğunlukla. E dolayısıyla orada mesela yasak yokken örneğin, değil mi?
Ya, ya, aynen öyle.
Restoranlar açıkken ya da
Çünkü ya bunun da bir sebebi vardı. Hamburg senin de dediğin gibi gerçekten kalabalık, yoğun bir şehir. İnanılmaz, e, sanayileşmiş bir şehir. Buna karşı komşu eyaletimiz Schleswig-Holstein daha çok geniş alanları olan, daha çok daha daha fazla ekilir tarım alanları olan bir yer olduğu için ve orada yaşayan insan sayısı Hamburg'a nazaran daha az olduğu için pandemide de bunu direkt görebilmiş olduk. Bu sayılar orada her zaman bize göre daha azdı. Bunun da vermiş olduğu, e, durum, orada kurallar daha serbestti, bizde kurallar daha sıkıydı. Hatta Hamburg'da pandeminin çok yoğun olduğu dönemde eğer ki siz, e, Schleswig-Holstein'e gitmek istersenizse, yani sokağınızın biraz ilerisine gitmek isterseniz o eyalete girdiğinizde giremiyordunuz. Orada güvenlik vardı. Soruyordu niye gidiyorsun işte. Eğer iş amaçlı ya da doktor amaçlı herhangi bir mecburiyetten dolayı gidiyorsan girişine izin veriyorlardı. Yoksa bir süre girişinize izin vermiyorlardı. Daha sonra pandemi biraz daha yavaşlayınca tabii bunlar otomatikmen, evet, e, bu otomatikmen kalktı tabii.
ilk dalgada herhalde onu yapmışlar diye düşünüyorum.
Yani Almanya'da böyle bir şeyin yaşanması o zaman bizleri gerçekten çok şaşırtmıştı.
Evet. Ya aslında biz mesela geçtiğimiz aydı yanlış hatırlamıyorsam Schleswig-Holstein'e, Lübeck şehrine gittik mesela.
Evet.
Gayet her şey açıktı. Birçok kişi de Hamburg'dan bunu yapmaya başladı. Çünkü Hamburg'da oturuyorsun ama sokağa çık, yani çıkıyorsun, geziyorsun, parklara gidiyorsun ama bir restorana gidip oturamıyorsun ya da bir alışveriş yapamıyorsun. Ama işte bir yirmi kilometre dışarı çıkıyorsun, işte Schleswig-Holstein <laughs> eyaletine girdiğin zaman mağazalar açık. Sanki hiç pandemi diye bir şey yokmuş. Paralel bir dünya var gibi, değil mi?
Yani benim açımdan yirmi kilometre değil, üç kilometre ilerisinde, e, fo- Evet, yani şu an gi-, yürüyerek gidiyoruz.
Seninki yürü, işte yürüyerek gidiyoruz seninkinde. <laughs> Biraz sonra oradayız.
Aynen, yani iki ayrı bir dünya. Bir tarafta çok sıkı, işte akşamları belirli bir saatte sokağa çıkma yasağı var. Eee, sadece zorunlu ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız, yani Türkiye'deki, eee, alışveriş, temel gıda maddeleri, yani Türk bakkalı gibi ya da bakkal gibi yerleri düşünürsenizse sadece buralarda alışveriş yaparken Schleswig'de normal dükkanlardan gidip alışveriş yapabiliyordunuz.
Temel gıda alışveriş.
Bir ayakkabıya ihtiyacınız varsa hiç problemsiz bir ayakkabı mağazasına gidebiliyordunuz. Bir süre sonra tabii biz Hamburglular olarak kıskandık, yani bunu da söyleyeyim. Ama işte hani derler ya, yaşa da gör, bu dönemde biz bunları da gördük.
Evet, yani hayatımızda bir pandemi yoktu. Onu da <laughs> gördük. Her şeyi gördük dönem olarak.
Evet, yani hayatımızda pandemi yoktu. Onu da gördük ve onun da getirmiş olduğu değişiklikleri de gördük. Yani daha önce böylesi bir şey herhalde birisi anlatmış olsaydı işte az ileriki sokağa giremeyeceğimizi derdik. Yok ya, öyle saçmalık mı olur? Yani buna inanamazdık.
Her akşam gidiyorum. Ya yarın akşam da giderim diyorsun ama gidemiyorsun.
Evet, yani aynen, yani, e, inanılır bir şey değildi ama bazen o inanılır olmayan şeyler gerçekçi olabiliyor, dönüşebiliyor.
Kimsenin aklına gelmezdi bunlar.
Evet, evet, kesinlikle.
Bir de tabii şundan bahsetmek istiyorum. Safiye abla yirmi sekiz yıldır buradasın değil mi? Yanlış bilmiyorsam yirmi sekiz yıl.
Evet, yirmi sekiz oldu.
Şimdi yirmi sekiz yıl gerçekten Almanya için mükemmel bir tecrübe olsa gerek. Burada ne yapıyorsun Safiye abla peki?
Burada ne yapıyorum? Ben, e, anaokulu öğretmeni olarak burada meslek eğitimi yaptım. Buradaki anaokulu Türkiye'dekinden zannediyorum birazcık daha fazla farklı, e, alanlarda da çalışabiliyorsun. Onu ileride yine anlatırım. Ben burada bir ilkokulda çalışıyorum. Birinci sınıflarla başlıyorum. Dördüncü sınıfa kadar onlarla birlikte devam ediyorum. on beş yıldır da bir devlet okulunda onlarla birlikte çok güzel çalışmalar sürdürüyoruz.
Hı hı, çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Tabii aslında seninle yeni bir video yapmak lazım. Tamamen bu <laughs> deneyimlerin üzerine bayağı bir bilgi sahibi. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
on beş yıldır aynı okuldayım.
on beş yıldır.
Ondan önce de anaokulunda çalışmıştım. Yani toplam on sekiz yıl oldu.
O maşallah. Yani bu konuda da senden faydalanırız diye düşünüyorum.
<laughs> Sağ ol.
Bayağı bilgi, bilgi sahibisin.
Onun dışında neler yapıyorum eğer sorarsan. Dediğim gibi çalışıyorum. Bu çalışma alanının bana getirmiş olduğu tabii ki avantajlar da var. Bu avantajlar neler? Yani normal bir iş yerinde çalışırsanız siz bir yılda otuz gün izin hakkınız var. Benim iş alanım bundan birazcık daha farklı. Benim iş izin hakkım diğerlerine göre biraz daha fazla. Yılda toplam on iki hafta izin hakkım var. Tabii bu on, evet.
Yılda on iki hafta.
Bu on iki hafta, e, on iki, yılda on iki hafta izin yapıyorum.
Yani çalışmıyorum <laughs> diyorsun. Sadece izin yapıyorum.
Tabii haydi sana on iki hafta verdik git izin yap şeklinde değil. İşte bunun altı haftası yaz tatilinde oluyor. iki haftası yılbaşı döneminde oluyor. iki haftası sonbahar tatili oluyor ve de arada bir sürü Mart ayında iki hafta var. Arada bir sürü ufaklı, irili ufaklı tatillerimiz oluyor. Bunun da vermiş olduğu avantajları kendi açımdan kullanarak en çok zamanımı bu alanda gezmeye harcıyorum.
En güzelini yapıyorsun. Bu arada geldik sınıra. Şimdi karşımızda iki tane tabela duruyor. Oraya varır varmaz artık Hamburg'da değiliz. Hani o kadar <laughs> Almanya videolarında, Hamburg videolarında Hamburg'u anlatıyorum ama biraz sonra Schleswig-Holstein'i anlatmaya başlayacağız seninle.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Bir yandan kamerayı size şöyle çevireyim. Mükemmel bir sokak burası bence. Yemyeşil, tertemiz.
Sessiz, sakin.
Değil mi?
Aynen.
Kesinlikle çok huzurlu bir sokak. Bu arada Schleswig-Holstein eyalet olarak da yani birkaç büyük şehrini saymazsak aslında çoğunlukla böyle bir yer değil mi Safiye abla, benim bildiğim kadarıyla?
Evet, yeşil alanı. Evet arkadaşlar, Şimdi Serkan, şimdi Serkan karşımda ama Hamburg'u geçti ve ben şu an hayır hayır şu şu şurası Hamburg.
<laughs> Geçtim mi? Hayır geçmedim. <laughs> Orası. Ay geçtim. Farkında değilim.
<laughs> Şimdi ben şimdi ben Hamburg'dayım, Serkan karşımda Schleswig-Holstein'da ve aramızda bir metre var mı?
Tabelası var.
Var.
Anca.
Gördünüz mü? Aramızdaki fark bu. Şimdi ben
Şimdi yasak olsaydı ben sana buradan mesela diyelim ki komşuyuz biz seninle. Sen şu evde oturuyorsun Safiye abla. Şu evi görüyorsunuz arkadaşlar.
evet.
Hamburg sınırında kalıyor tabelaya göre.
Şimdi yas- yasak olsaydı sen burada bana gelemezdin.
Ben de şu evde oturuyorum diyelim. Tam Schleswig görüşemez miyim?
Görüşemezdik. Görüşemezdik.
Bahçeden kaçardık ya. Öyle bir bahçede mangal yapamaz mıydık?
E, onu yap. <laughs> Yo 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 o kadar kolay değil.
Olmuyor mu?
O kadar kolay değil.
<laughs>
Ya işin şakası bir yana ama yani gerçekten sınırlarımız böyle. Arkada da görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Hamburg tabelası.
Burası şu an Hamburg oluyor. Hamburg il sınırları oluyor. Ve de isterseniz burayı da gösterelim arkadaşlar.
Şöyle Halstenbek bölgenin adı anladığım kadarıyla.
Gene Halstenbek Kreis Pinneberg diyor.
Pinneberg sınırı.
Ee, burası da Schleswig-Holstein'a ait tamamen farklı bir eyalet. Bayrakları fa- tamamen farklı. Ee, tabii ki bakabilirsin.
Bayraklara bakabilir miyiz eş zamanlı?
E, yönetimi e, farklı. Yönetimde işte demin en basit bir okul örneğini verdim. Buna benzer bir sürü daha farklılıkları içeren e, yönetimler var.
Evet, Hamburg tabelası burada oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Artık orası Hamburg eyaletinin sınırı. Şu an bulunduğumuz yer şuradan da belli olduğu üzere Schleswig-Holstein eyaleti. Burası çok daha farklı. Almanya'nın en kuzey eyaletindeyiz artık.
Evet.
Hamburg'dayken en kuzeyi olmuyoruz aslında. Hep böyle kuzey şehri diyoruz ama bir kuzey <laughs> daha var. Yani şu an o kuzeydeyiz.
Kuzeyin kuzeyi. Biz kuzeyin kuzeyine <laughs> kuzeyin kuzeyine geçmiş olduk.
Kuzeyin kuzeyi. Bundan sonrası artık Danimarka. <laughs> Burada evler gerçekten güzel Safiye abla. Şu mavi ev <laughs> şato gibi değil mi?
Yani buradaki evler hem çok güzel hem de gerçekten çok eski evler var. Yani seksen yıllık, yüz yıllık evler var. E, bu evler restore ediliyor ve e, aynı özelliklerini koruyarak tekrar yapılıyor. İnanılmaz güzel evler var. Tabii pahalı da, yani bizim gelir durumumuza göre pahalı evler. Ama yoksa e, küçük bir aileye uygun, bahçeli, sakin, temiz, çok çok güzel evler var.
Bu arada mesela Schleswig, mesela şuralardan bahsedelim. Hani Hamburg'a da yakın bir kısmı diye söylüyorum.
Evet.
Çünkü Schleswig-Holstein birazcık daha büyük bir eyalet ama bu Hamburg'a olan yakın kısımları şey mi?
Evet.
Ucuz mu kira olarak yoksa yine pahalı mı?
Yani siz çarşıya, merkeze ne kadar yaklaşırsanız da tabii e, fiyatlar o kadar artıyor ama buralarda ucuz değil aslında. Belki kiralar hani çok merkezi olmadığı için belki küçük bir şey e, fark ediyordur, küçük bir miktar ama genel anlamda pahalı. Ha, nereler daha ucuz oluyor? Siz köylere doğru gidersenizse köylerde e, kiralar şehirlere göre tabii ki daha ucuza geliyor. Ama tabii ki köylerde de işte iş problemi oluyor. O yüzden insanlar her gün büyük şehire işe gelmek zorunda kalıyorlar.
Bu arada eyalet sınırını geçtik ama ileride güzel bir göl var.
Evet.
Oraya gideceğiz aslında.
Aa, evet, ileride çok güzel bir göl var. E, Krup'un Z deniliyor. Doğal bir göl. Burası da bin dokuz yüz otuz yıllarında bir Alman çiftçinin satın almış olduğu bir göl. Satın alıp ne yapıyor? Bu gölün çevresini inanılmaz derecede ağaçlandırıyor. Yani küçük bir orman haline getiriyor ve o kadar güzel bir doğal yaşam merkezi haline geliyor ki e, burada bin bir çeşit balık çeşitleri oluşuyor, kuş çeşitleri oluşuyor. Daha sonra e, Gemeinde dediğimiz devlet kuruluşu burayı bu kişiden ya da bu aileden satın alıyor. Halka hizmet sunması açısından, doğal yapıyı korumak açısından satın alıyor ve burası şimdi herkese açık. Gidip gezebileceğiniz, tabii mangal yapma şansınız yok, yasak. İçinde bin bir türlü balıkların olduğu güzel bir göl ama maalesef bu balıkları da hadi ben oltamı alayım gidin burada balık yakalayayım, bu yasak. Balıkları yakalamak için belirli bir kuruluş var. Siz oraya üye olmanız lazım ve de sadece belirli dönemlerde yapabiliyorsunuz. Yoksa kafanıza göre takılamıyorsunuz. Ama günün her saatinde gidip koşabilirsiniz, gezebilirsiniz. Buna hiç kimse bir şey demiyor.
Hı hı.
Birazdan da göreceğiz zaten.
Evet, parkın girişine geldik şimdi. Şurada belediyenin sunmuş olduğu yasaklar var. Ne demek istiyorlar burada Safiye abla?
Evet arkadaşlar, demin de bahsettiğimiz gibi burası devlete ait, belediyeye ait, halka sunmuş oldukları doğal bir ortam. Burada çeşitli kanunlar var. Orman kanunları derler ya, aslında burada da orman kanunları var ama buradaki <laughs> orman kanunları çok olumlu anlamda.
Orman kanunları. <laughs>
İsterseniz bunlara kısa bir bakalım.
Tabii ki.
Mesela diyor ki burada lütfen diyor bisiklet sürmeyin diyor. Çünkü burada dediğim gibi biz insanlar dışında bir sürü hayvan, canlı çeşitleri yaşıyor. Zannediyorum onları koruma anlamında bisiklet sürülmesinin yasak olduğunu söylüyor. Hiçbir şekilde diyor burada ateş yakmayın. Lütfen çöp atmayın ve de e, gölde yaşayan hayvanlara lütfen yem vermeyin. Eğer köpeğinizle geziyorsanızsa köpeklerinizi de lütfen bağlayın diyor. Gölde hiçbir şekilde yüzmek, yüzme izni yok, yüzemezsiniz ama <laughs> aynen burada <laughs> yüzmek yasaktır diyor.
Ama çizmişler üzerine. Artık yasak değil.
Buraya da yasak işaretini koymuş.
Ama onu da çizmişler. Yasak değil.
Ama onu kim çizmiştir?
<laughs> Falan.
Onu zannediyorum gençler çizmiştir ya da bu <laughs> gölde yüzmeyi seven birileri çizmiştir.
Belediye çizmemiş ya.
Aynen öyle.
<laughs>
Seven birileri çizmiştir. Yani yasak değil, hadi ben yüzüyorum. Çöp atılmaması gerektiğini zaten söyledik. Bu gölde botla gidemezsiniz, yüzemezsiniz ve de bu göl burası biliyorsunuz kışın çok soğuk olduğu için çok çabuk bu şekilde donuyor, buz tutuyor.
Buz tutabiliyor.
Ve de buz tuttuğu zaman insanlar genelde bu buzun üstüne çıkıyorlar. Çocuklarını, eee, gezdiriyorlar, fotoğraf çekiyorlar, top oynuyorlar, hatta piknik yapıyorlar.
Fotoğraf çekiyorlar, geziyorlar.
Kesinlikle bunların hiçbirine izin verilmiyor ama bir itirafta bulunayım. <chuckles> Bu yıl kışın <chuckles> bu yıl kışın eşimle birlikte ben de <chuckles> bu buzun üzerine ben de çıktım eşimle birlikte ama gerçekten çok korktum.
<laughs> Geliyor. Kamera önünde itiraf geliyor. Nedir? Aysun buzun üzerine mi yoksa çıktınız?
Ya kırılırsa ya boğulursak, <chuckles> çocukların evde haberi yok diye, eee, korka korka yaptım.
Ne kadar gittiniz?
Daha doğrusu eşim beni zorladı.
Yüzme biliyorsun değil mi Safiye abla?
<laughs> Yüzme biliyorum da o soğuk suyun içinde o buz kırılınca, eee, hangi yüzme sana yardım edecek? Kalın ceketlerle, eee, yani yüzme bilmen galiba bu sorunu çözmezdi.
Cevap değil diyorsun.
Yani tabii bunlar işin şakası hepsi bir yana da aslında bu kurallara uymak lazım. Yani ben de uymadım. Bu bir farklı gerçek ama bu kurallara uymak lazım.
Ben tabii ki kurallara uymak gerekiyor. Dediğin şeye şöyle bir ekleme yapayım. Mesela Isebek Kanal diye Hamburg merkezli bir kanal var, bilirsin belki.
Evet.
Ee, Eimsbüttel taraflarında.
Evet.
Orada mesela kışın yine dediğin şey oldu. Buz tuttuğu için kanal komple mesela donmuştu. Ama bütün Almanlar üzerindeydi. Ben çıkmadım, oradan geçtim. Hatta o gün fotoğraf çekimine çıkmıştım. Ee, güzel fotoğraflar çekmiştim o gün ama orada bile bütün Almanlar, yani şey demeyin işte bazen yorumlar geliyor işte bizim insanımız yasallıklara uymaz ama böyle bir şey değil. Bütün Almanya, bütün Hamburg oradaydı, onu belirteyim.
Ya, ama şunu da söyleyeyim tabii, yani Almanya'da göller buz tutunca üzerine çıkılmaz diye bir şey yok ama şu var, geliyorlar, bakıyorlar, buzun kalınlığını ölçüyorlar. Buzun kalınlığı nerede kaç santim? Mesela otuz santime ulaştığında buzun kalınlığı çıkabiliyorsunuz. O zaman onda bir problem yok. Bundan yıllar önce İçgöl donmuştu, Alster Gölü dondu. Eee, onda da buzun kalınlığını ölçtüler. Eee, hiçbir problem yoktu. Hatta ben okulda, eee, çalıştığım dönemde okuldaki çocuklarla birlikte gelmiştik. Bütün sınıfça geldik. O, eee, buzun üzerine çıktık, eğlendik. Çevresinde de on beş yirmi tane Krankenwagen dediğimiz ambulanslar vardı.
Ambulanslar.
Acil bir durumda onlar size yardım ediyorlar. Yani, hani, asla buzun üzerine çıkılmaz diye bir şey yok ama önemli olan devletin buna izin vermiş olması. Bu neyle alakalı? Eğer tehlike yoksa çıkabilirsiniz, tehlike varsa çıkamazsınız. Yani sonuçta sizin can güvenliğinizle alakalı bir durum.
Evet, biraz inisiyatifi bırakılıyor birçok şey.
Aynen öyle. Burada, eee, hiçbir şekilde izin vermemişlerdi. Demek ki otuz santim donmamıştı ama diğer insanlar gibi biz de çıktık. Yani bir şey olmadı, şans meselesi ama gerçekten yapmamak lazım. Yani sonuçta tabii ki etmiyoruz.
Evet, tavsiye etmiyoruz.
Yani sonuçta insanların can güvenliği söz konusu. Ama yani dediğim gibi tek çıkan biz değildik. Bir sürü Almanlar vardı. Onlardan görünce biz de onlardan cesaret aldık ama doğru bir şey değildi. Bunu da söyleyeyim.
Evet, hadi ilerleyelim o zaman istersen.
Aynen öyle. Yani demin size Hı hı.
Şimdi giriş yapıyoruz. Evet.
Demin size bahsettim. Burayı aslında bir Alman zamanında bir Alman çiftçi alıyor. Bu çevreyi tamamıyla ağaçlandırıyor. Şu gördüğünüz ağaçlar arkadaşlar, şu sağda solda gördüğünüz bütün ağaçlar o çiftçinin emeğinin ürünü. Tabii bu bir günde bir ayda yapılan bir şey değil, yıllarca süren bir durum. E, ve sonuçta böylesine güzel doğal bir ortam oluşuyor. E, bugün burada geziyorsak sağ olsun o günkü o çiftçinin emeklerine e, borçluyuz. Kendisini de minnetle anıyorum çünkü ben bu göle çok geliyorum. Ee, çok stresli olduğum zamanlarda, çok hüzünlü, çok e, kötü olduğum günlerde buraya geldiğimde enerji alıyorum, dinlenmiş bir şekilde geri dönüyorum. Çok güzel bir ortam.
Valla bence önemli bir şans. Evine yürüme mesafesinde böyle güzel doğal bir ortam. Benim hep bahsettiğim şeydir bu yani çoğu videomda. Yani her yerde illaki buna benzer ufak parklar, bahçeler var.
Evet, çok.
Bu bayağı güzel büyük bir alan aslında ama ufak da olsa illaki işte evinizden maksimum beş altı dakika yürüme mesafesinde böyle alanlar çok fazla.
Evet. Evet.
Ben bunu mesela Münih'te yaşarken de fark ettim. Hamburg'da da, e, gittiğim diğer şehirlerde de benzer şeyleri gördüm. Almanya'nın bu konuda bir standardı var gerçekten.
Çok yani benim kaldığım küçük bir yer, buna rağmen burası var. Biraz daha tam zıt tarafında bunun on katı daha büyük bir yer var. Belki bir gün oraya da gideriz.
Hı hı.
Yani inanılmaz güzel yeşillikler. Bir bakıyorsunuz bir ayağınız şehirde, hemen öbür ayağınız bir ormanın içine dalabiliyor. Belki İstanbul'da bunu düşünmek zannediyorum artık e, çok zor yani.
İstanbul'da
Ben İstanbul'da büyüdüm. Şimdi İstanbul'la kıyasladığımda inanılmaz bir şey. Yani biz çocukluğumuzda Belgrad ormanlarına gitmek için bile e, kilometrelerce yol giderdik. Ama şimdi küçük bir ormana yolculuk yapmak için üç dakikaya beş dakikaya evden çıkar çıkmaz bir ormanın içindesiniz siz. Gölümüz burası. Bu gölde demin de bahsetmiştim. Bin bir çeşit hayvan yaşıyor. Buradan ördeklerden tutun da balık çeşitlerine kadar. Ee, genelde çocuklar ama bazen büyükler de yapıyor. Geliyorlar burada hayvanları besliyorlar. Aslında iyilik yapmak istiyorlar ama bu kesinlikle yasak. Burada özellikle yasak. Çünkü doğal ortamı e, bozuyor bir. İkincisi de hayvanlara verilen bu ekmeklerde maya olduğu için hayvanları rahatsız ediyor. O yüzden sizden de ricam bu tür yerlerde hayvanlara yiyecek vermeyin. Bu onların iyiliği için değil, kötülüğü için oluyor. Onlar doğal ortamda kendi yiyeceklerini bir şekilde buluyorlar. Bulamadıklarında da zaten bu doğal ortamları koruyan kişiler, kuruluşlar var. Gerekli önlemleri alıyorlar. Yani Türkçe deyimiyle kaş yapayım derken göz çıkartma olayı olmasın.
tabii bize şöyle bir anlayış var, hani hayvanlar şey yazık, onlar da doğanın bir parçası, e, Bir şeyde hem sevap kısmı var. Yani sevap kısmıyla ilgilenen bir de hani acıma kısmı var.
Ya ya evet anlıyorum, doğru.
Yani hayvan yazık yemek bulsun diye ama sonuçta birazcık bu konuda bu duygulardan arınıp hayvanın hangisi daha çok yararına ona bakmak gerekiyor.
Hı.
Zarar vermeyelim senin de bahsetmiş olduğun gibi.
Aynen, yani verdiğimiz bu ekmek ona gerçekten hiçbir şey kazandırmıyor. Belki o an karnı doyuyor ama hayvanda bir sürü sağlık problemleri yaratıyor. Aynı zamanda bu doğal ortama ciddi oranda zarar veriyor. E, Bu, bu tür şeylerden kaçınmakta fayda var.
Baksana bu kadar kuş sesi var.
Evet.
Şurada ördeklerin sesi var. Sincapları görüyorsun. Türlü türlü kuşlar var.
Aa, evet evet, bin bir türlü uçan kaçan her türlü hayvanı burada görmek mümkün.
Efsane.
O yönüyle gerçekten bulunmaz bir nimet. Ben çocukluğumda bizim evimizin bahçesi vardı. Bir sürü de ağaçlarımız vardı. Ama inanın ben orada hiçbir sincap falan görmemiştim. İlk buraya geldiğimde görmüştüm.
<laughs> Ben Türkiye'de sincap yani herhalde Belgrad Ormanı'nda falan görmüşsem görmüşümdür.
Hı, doğrudur.
İzmir'de görmedim. Ben Anadolu'da mesela Adana tarafında Osmaniye'de yaşadım beş sene. O Anadolu ufak bir yer.
Evet.
Ama şey değil, e, hala şehir orası da, her yerde yeni yeni inşaatlar var. İşte bahçe, orman görmek istiyorsan gerçekten şehrin dışına çıkman gerekiyor.
Aynen aynen.
Ufacık bir şehir ama orada bile durum aynıydı benim fark ettiğim.
Aynen. Yani burada hatta bundan birkaç yıl öncesinde o kadar çok sincaplar vardı ki o- birlikte oynuyorlardı. Bir anda yönünü şaşırttı. Evimizin balkonuna geldi. Çok şaşırdım yani. Düşün, o kadar doğal bir ortamda yaşıyorlar ki tabii sonradan hemen farkına vardı <laughs> buranın ona ait olmadığını. Eee, gerçekten çok güzel bir şey. Sabahleyin şehrin içinde yaşadığım halde camımı açtığımda kulağıma ilk gelen kuş sesleri oluyor. Gerçekten çok büyük bir nimet bence.
Kesinlikle.
Yani insana hemen bir huzur veriyor. Kalkıyorsun, kuş sesleriyle uyanıyorsun. Yani şu memleket <laughs> aslında gerçekten cennet. Tek eksiğimiz ne? Güneşimiz az. Güneşimiz de yeterli olsa inanılmaz güzel.
İşte videonun esas noktasına geldik. O kadar övüyoruz Almanya şöyle yeşil böyle güzel falan.
Aynen. Aynen, aynen.
Şikayet edelim birazcık da. Havası gerçekten çok kötü. Hele ki bu Schleswig Holstein, Hamburg tarafı top seviyede.
Yani aynen. Ya yağmur çok yağıyor. Yani gerçekten yağmur çok yağıyor. Ben alıştım aslında. Beni yağmur da rahatsız etmiyor da beni tek rahatsız eden ne var? Karanlık, rüzgar.
Ve rüzgar benim için. Rüzgar çok kötü.
Bir de güneşi az. Yani güneş olsa zaten aydınlık olacak. İnanın bu memlekette o gün hava çok güzelse, sizin de önemli bir randevunuz varsa bazen insanlar o güneşi değerlendirmek için randevularını iptal ediyorlar ki o güneşi o gün değerlendirebilsinler. Belki Türkiye'deki arkadaşlara çok saçma gelir. Yani bu nasıl bir şey de ama yok yani güneş bizim için burada çok kıymetli ya. Büyük bir nimet onun ışığı, aydınlığı böyle. Eee, siz bilmiyorum Türkiye'de size belki çok saçma gelir ama böyle Güneş olduğu zaman gözünü kapatıyorsun, böyle kafanı güneşe çeviriyorsun. O insana öyle bir huzur, öyle bir rahatlık, öyle bir mutluluk veriyor ki, öyle bir refah veriyor ki böyle tarifi mümkünsüz bir şey.
Ya insanlar burada mesela azıcık bir güneş gördükleri zaman kapı önüne sandalye atıp böyle dört saat oturuyor orada.
Evet.
Belki çalışıyor normalde. Git, senin de bahsetmiş olduğun gibi işini erteliyor, toplantısını erteliyor.
Evet.
Bir şekilde güneşin tadını çıkarmaya çalışıyorlar.
Evet, on güneşin tadını çıkartmak için yapıyor. Çünkü biliyor ki belki yarın o güneş olmayacak.
Belki <laughs> iki hafta boyunca güneş olmayacak bir daha.
Am aynen öyle. Belki yarın olmayacak. Yani en büyük eksikliğimiz bu. Hasret olduğumuz şey bu.
Bu, bunu da bir yerden getiremiyoruz ne yazık ki. Öyle su gibi, ağaç gibi bir şey değil bu da yani.
Ya maalesef, maalesef bir yerden alıp getirmek mümkün değil. Herhalde güneş de olsa cennet dedikleri yer burası olur zannediyorum.
Duyuyorsunuz kuş seslerini. <laughs> Gerçekten mükemmel bir tabiat parçasının içerisindeyiz. Safiye abla, çok teşekkürler katıldığın için. Senin yorumlarınla, senin bilgi ve deneyimlerinle gerçekten etkili oldu diye düşünüyorum video.
Ay, rica ederim. Ben de çok büyük bir memnuniyetle yaptım. Ümit ederim seyirciler de dinleyiciler de memnun kalmışlardır.
Yani eğer bu konudaki yorumlarınız varsa aşağıya yorumlar bölümüne tabii ki bırakabilirsiniz. Ve sizlerden gelen like oranı da tabii ki bunu gösteriyor. O açıdan beğendiyseniz like butonuna da basmayı unutmayın derim.
Size Hamburg'dan küçücük bir doğal yaşam ortamı göstermeye çalıştık. Bu ilk değil. Buralarda bu tür yerler çok fazla. Önemli olan bu tür yerlerin halen korunuyor olabilmesi ve insanlarımızın bu tür yerlere gelip buraların nimetlerinden faydalanıyor olabilmesi ve de şehrin içinde böyle yerlerin olmasının zannediyorum Türkiye'deki insanlar için çok büyük bir lüks gibi gelecek size ama bizim için, burada yaşayan insanlar için çok doğal bir şey. Hayatın bir parçası olarak görünüyor. Bu tür yerlerin dünyanın her tarafında bu şekilde iyi korunmasını temenni ediyorum ki herkes bu tür imkanlardan faydalanabilsin diye.
Eğer ilk kez kanalımı bu video ile keşfettiyseniz abone olarak ve aslında zil ikonuna basarak düzenli şekilde bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Almanya'daki yaşamın iyi yanlarını, kötü yanlarını, farklı açılarını olabildiğince kanalımda e, anlatmaya çalışıyorum. Konuklarımla da yine bunu bir kere daha e, desteklemeye çalışıyorum. Tekrar teşekkürler Safiye abla.
Memnuniyetle ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Ee, seyircilerden de diliyorum, eğer ilk defa bu videoyu izliyorlarsa bu kanala destek olmak için abone olurlarsa çok seviniriz. Bu imkanlarla daha da çok videolar size ulaşabilir.
Görüşmek üzere. Herkese Hamburg'dan, daha doğrusu Schleswig-Holstein'dan selamlar.
Aynen aynen, komşudan, Schleswig'den selamlar.
Komşudan selamlar. Şimdi biz buradan, evet biz buradan şimdi Hamburg'a dönüyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet.
Görüşmek üzere.
İki dakika sonra Hamburg'dayız. Haydi hoşça kalın. Bay bay.